Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle beraber uzun bir süreden sonra video, tabi uzun bir süre demiyorum da 2 hafta sonra video atıyorum. Yeminle aslında edit kanalı açmayı planlıyordum ama neyse, uzun video da olur benim için. O zaman videoya başlayabiliriz. Let's go. Bugün bu arada arkadaşımla oynuyorum. Haydi bismillah. Hadi bakalım, şunları da alalım. Bu arada melekler şeytanlara karşı geri döndü. Yani bunu bilmeyen de yoktur da. Eğer bilmeyenler için söyleyeyim, bunun şeytan halde 21 Ağustos'ta başlayacak. Yani hepsi ayların sonunda başlıyor. Bu arada Spike'ın da çok güzel ha. Şunları da alalım. Şöyle şunu. Tamam, bunu yok ettik. İnternet çekmiyor olabilir arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Ya bunlar bot ya. Yani boşuna sevinmişiz biz. Ne yapıyorsun Arti ya? Şöyle emojimizi de atalım. Tamam. Dislike atmayalım şimdi. Tamamdır. İlk maçımızı çok kolay kazandık. Şimdi benim aslında fikrim görev yapmak. O yüzden görevleri bakalım. Görevlerde. Şimdi bakalım. Dur, ne yapıyorum ya ben? Heh, tamam. O zaman biz şey de yapalım. Heh, tamam. Biraz seçelim. Ne yapak dedi.
Sometimes you gotta fight.
Gasa da bu güncellemede şeytan kostümü geliyor. İnşallah onu da çıkartırım. Ben ne duyuyorsam.
Your creeps are my peeps.
Bu arada eğer dikkatini çektim bilmiyorum. Kiti de almaya çok yaklaştım. Yani birkaç videomdan sonra ya da bir videodan sonra kiti alacağım.
Your creeps are my peeps.
Hadi bakalım, başlayalım.
I've got a short fuse. Yeah, birdie, birdie, birdie.
Hadi bakalım, başlıyoruz. Hadi bakalım.
Come on, Spooky.
İnternet çekmiyor arkadaşlar, yani kusura bakmayın demiştim. Kaze Kaze ne yapıyorsun sen? Aa, Kaze. Bu arada şu gelme çok iyi olmuş he. Şu yok gelme demeyelim de şu şey kalkan animasyonu hani bunda vardı Gaz'da. Çok iyi. Bir de ulti sesi geliyor. İnternet sesi çekmiyor. Şöyle. Bak ulti sesi geliyor. Şu emojiyi nasıl aldılar çok merak ediyorum. Ben 2 dakika şuraya gireceğim. İnternet çekmiyor. Çünkü büyük ihtimal bana uçacaklar. Şurada var mı? Ah be. Zaten klasik gene ölecektik ya. Hey, görev olmadı. Olmadı ya.
Sometimes you gotta fight.
O zaman biz görevlere bakıyorum. Ya görev yapacağız da birkaç videomdan sonra da zaten kit gelecek de. Neyse. Ne var burada? Hangi karakteri seçsek? Tamam, bir şey diyecek 2 dakika. Tamam, şöyle 1000 altında logo aldık. Ne oldu diyor. Yani buraları aslında kesmem gerekiyor da. Yani bilmiyorum. Devam ediyor diyeceğim. Tamam. Bu arada kaç abone? Bu arada bana öbür videomda soru cevap videosu yapacağım. Onu da kaçırmayı unutmayın. 2 dakika sonra bitiriyorum. Evet, tamam. 2 dakika şu. Oğlum ben neden pul seçtiysem? Başka karakter var mı? Eyvah hapşuracağım. Tamam. <clears throat> Biz buradan bence buraya alalım.
O maçtan şöyle bakalım. Kulüp arkadaşımız var. Bu arada arkadaşlar, eğer kulübe gelmek istiyorsanız, yani bir kişi kaldı. Başkan da bir yere gitti. Şu an söylemek istemiyorum. Yani bilmiyorum, katılabilir misiniz ya da katılmayın yani. Şu an bir kişi kaldı. Bir kişi atmam yasak yani. Arkadaşım gelecek. O zaman hazır diyelim. Bu arada eğer bu video kısa olduysa bilmiyorum, uzun videolarda belki gelebilir. Belli olmaz. Şimdi çok sağlam bir takım geldi. Ah, şöyle at. Heh, oldu. Şöyle yapalım. Hop, bir git ya. Hoppa. Hadi biz yok olacak. Ya internet ya. Dislike atarsa ortalık çirkinleşir. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Eğer beğendiyseniz şu an kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.